Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta büyük çekiliş, bu büyük hesap Rayof'a çekilişin sonucunu size göstermek. Yalan yanlış haberler olmasın, doğru olsun diye şimdi size göstereceğim. Çark yaptım. Çarkta katılıyorum yazanları koydum. Abone olmayanlarınız var aranızda ama bir seferlik olabilir. Katılıyorum yazanları bu sefer sokuyorum. Bir dahakine abone olması, like atması ve katılıyorum yazması gerekli. Evet. Hemen bir çarka gidelim ve çevirelim. Şartımız şu. Çevireceğim. Toplamda 3 defa adı çıkan kazanacak çekilişe. Şu an siz bu videoyu izlerken ben biliyor olacağım. Çıkana da hayırlı olsun diyorum. Hemen döndürelim. İlki Arda geliyor. Hemen Arda'yı yazalım. Bir puanını alıyor Arda. Hemen bir defa daha çevirelim bekletmeden. Bu sefer de adamın dibi alıyor bir puanı. Hemen onu da yazdım. Tekrardan çevirdik. Arda'yı geçti ve EAB geliyor. EAB. O da şöyle bir, onun da hesabında bir çekiliş var. EAB kanalında. Ona da katılın. Onda da güzel bir hesap çekilişi var. Dedim ve tekrardan çevirdim. Adamın dibini geçti. Fakir gelecek galiba. Evet. Fakir geliyor. Fakir de bir puanı alıyor. Hemen tekrardan döndürüyorum. Gaming Pro'yu geçiyor ve Hayra Seveni geliyor. Ona da bir puanı aldık. Şu anda 2 puan olan yok. Toplamda 5 kişi 1 puanda.
Arda'yı da geçti. Brawl Gamer'ı geçiyor ve EA Bey ilk 2 puanına ulaşan kişi oluyor. Şu an için 2 puanı var. Çok yakın kazanmaya. 1 puanı kaldı. Çevirdik ve Arda'yı geçti. Brawl Gamer derken EA Bey üstünde kalıyor. Ve 3 puanı alarak gördüğünüz gibi çekilişi kazanıyor EA Bey. Burada benim yapacak bir şeyim yoktu. Ben sadece çekilişi yaptım. Ve kazanan EA Bey oldu. Benim de desteklediğim arkadaşım bir kanalım. Hemen böyle göstereyim şöyle. Bunları sileyim ilk önce. Şöyle. Evet, kazanan dediğimiz gibi. Şöyle. Evet. Şöyle Brawl Stars'a bir gireyim tekrardan. Evet, giriyor. Evet. Hesap tam olarak 12 Brawl Pass'te 12'de. Ondan sonracıma EAB'ye buradan tebrik ediyorum. Tebrik mesajlarımı gönderiyorum. O da abone olmuştu. Like atmıştı. Katılıyorum yazmış. Bunun bir önemi yoktu. Fakat katılıyorum yazdığı için o da katıldı. Bundan sonraki videomda abone olmayı, like atmayı unutmayın. Daha büyük çekilişlerimiz olacak. Taş çekilişlerimiz olacak. Çekilişlerimiz olacak. PES'te ikon ya da efsane çekilişlerimiz olacak. MyClub parası gönderebilirim. FIFA Mobile'de çekiliş yapamam. Bir hesap çekiliş yapabilirim. O da Facebook var. O da olmaz. Evet, PES ve Brawl Stars'ta büyük çekilişlerimiz olacak. Katılmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.